Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Birol kardeşim var. Çok uzun zamandır hem takipçimiz, hem arkadaşımız, hem kardeşimiz. Çok da sevdiğimiz bir insandır. Sağ olsun. Hoş geldin Birol.
Hoş bulduk.
Bugün Birol'la çok güzel bir motoru var. B M W'nin özel serisi. kırkıncı yıl bin iki yüz elli G S'i var. Bu arada düz G S'ti değil mi Birol?
Evet.
<laughs> Üstüne, çok üstüne gideceğim bu konu.
Sizin tabirinizle düz jest diyebiliriz. Evet.
Düz G S'i var. Bu motor kırkıncı yıla özel üretilen motor. Birçok detayıyla, birçok ayrıntısıyla standart G S'lerden daha farklı bir motosiklet. Birol bunu aldığı zaman, almadan önce de çok konuştuk, alma sürecinde de çok konuştuk. Dedim ki Birol biraz kullan ve neler hissettiğini bizimle anlat, paylaş. Düz bin iki yüz G S almak isteyen arkadaşlar olur.
Hı hı.
Onlar senin deneyimlerinden faydalansın. Sonra bugün bir eğitim sürüşümüz vardı aslında, bir seviye tespit sürüşümüz vardı. Hemen akabinde de Birol'la bununla ilgili bir kullanıcı deneyimi çekmek istedik. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Birol'cum, iki bin yirmi model aslında ama galiba B M W tarafında iki bin yirmi bir diye geçiyor bu kırkıncı yıllar. Biraz onu anlatabilir misin?
Evet. Yani bu e, iki bin yirmi bir model olarak aslında üretiliyor.
Hı hı.
Ama bizim ülkemizde e, iki bin yirmi yılında biz tescil ettirdiğimiz için iki bin yirmi model olarak ruhsatta görünüyor.
Anladım. Güzel günlerde kullan. Ne zaman aldın?
Teşekkür ederim.
Hangi tarihte aldın?
E, yaklaşık bir yıl oldu. Ekim yirmi gibi aldım.
Ekim iki bin yirmide aldın.
Evet.
Hatırlıyor musun fiyatını? Kaç liraydı?
E, fiyatı o dönemlerde yanılmıyorsam iki yüz doksan seviyesindeydi.
Şimdi bak üç yüz elli bin liralarda falan.
Evet, evet, evet.
Acayip arttı fiyatları. Euro dolar kurunun da tabii çok etkisi var. Onların artmasıyla birlikte.
dokuz otuzdu ben aldığımda, kur dokuz otuzdu euro. bir euro dokuz nokta otuz T L'ydi.
İyi günlermiş.
Evet.
İnşallah tekrar o günlere döneriz.
Arıyoruz o günleri.
<laughs> Vallahi arıyoruz, sormaya.
Evet.
Neyse, konumuz o değil. Konumuz bu güzel motosiklet. Bu güzel motosikletin birçok farklı özelliği var. Özellikle tasarım olarak çok daha standart G S'lerin dışına çıkılmış. İşte bu buralar renkli böyle bir detay konulmuş bin iki yüz elli. Bir de B M W'nin özel olarak geliştirdiği, motosikletlere uyguladığı Option yedi yüz on dokuz diye bir e, tasarım detaylarıyla renklendirme veya bir e, teknik paket diyebiliriz.
Evet.
Örnek veriyorum, işte hem şuradaki motorun, boxer motorun kapaklarında da e, tasarım detaylarıyla çok güzellikler ekleniyor.
Motorun kapağı farklı. Evet.
Mesela aynası var. E, buna özel, sende yok ama daha böyle şekilli, daha e, afilli, böyle arka tarafında alüminyum detayları falan var.
Evet.
Çok şık oluyor. Şimdi gelelim senin deneyimlerine. Bu motoru aldın. Aldığından beri kullanıyorsun. Kaç kilometre olmuştur?
on dört bin seviyesinde.
Maşallah iyi gezmişsin.
Evet.
<laughs> O, bir yılda on dört bin nedir ya?
Bu, bu yıl, bu yıl birazcık e, gezi yılımızdı diyebiliriz.
Süper.
E,
Sen bununla beraber arkadaşlarını da aldırdın bildiğim kadarıyla.
ben çok kişiyi B M W sahibi yaptım. Yani bana yaklaşmasınlar.
İyi yapmışsın.
Bana yaklaşan herkes yani <laughs> B M W alabilir.
<laughs> Güzel günlerde kullan.
Evet.
Önce sorayım. Motorundan memnun musun abi?
Çok.
Gidişi, hızı, bizde bir standart başlıklarımız var. İşte gidiyor mu, duruyor mu, dönüyor mu, fiyat performans, konfor gibi özellikleri konuşacağız. Önce gidiyor mudan başlayayım. E, motor trafikte de kullandığın zaman, şehirler arası seyahatlerde de kullandığın zaman gidişiyle seni tatmin edecek güçte mi?
Kesinlikle yüz otuz altı beygir gücü var. yüz kırk üç torku var. E, Shift cam teknolojisi olduğu için yüksek viteslerde, e, düşük devirde bile, e, gazı açtığınız zaman, e, böyle titreme yapmıyor. Oradan, e, VTEC, e, olarak da biliyor bazı arkadaşlar bunu, Honda V TEC'ten de bilirler. Oradan o gücü alabiliyorsunuz düşük devirlerde bile, o torku alabiliyorsunuz.
Çok torklu bir makine.
yüz kırk üç, yani ben, e, açıkçası motosiklette beygirden fazla bir, e, tork rakamının olduğunu ilk defa bunda gördüm. Bilmiyorum, başkasında görmedim.
Ben de denk gelmedim. Ee, ancak sürüşte, özellikle şehir içi sürüşlerde sürekli vites değiştirme ihtiyacını ortadan kaldıran bu özellik, bu tork.
Evet. Azaltıyor diyebiliriz yani en azından.
Ancak quick shifter var zaten.
Quick shifter var.
Hani hem up hem down. O yüzden sen, sen de gönül rahatlığıyla kullanıyorsundur diye tahmin ediyorum.
Aynen. Tabii tabii tabii.
Ee, peki şehirler arası seyahatlerde böyle gaz açtın mı hiç?
Öyle çok ben hız düşkünü bir insan değilim ama, e, maksimum iki yüz on kilometre hıza çıktım.
Benim de bildiğim kadarıyla iki yüz yirmi beşin üzerine iki yüz otuzlara kadar çıkabiliyormuş ama e, o sadece hani deneme için kullandığımız, yani bomboş yolda gece şu bu falan gibi.
Evet. Evet.
E, zaten o hızlara çıkmak hem yasak hem sağlıklı değil ama gücü, elimizin altındaki gücü bilmek önemli.
Gerek yok. O çok önemli.
O yüzden hani ya bu motor ihtiyacım olduğunda beni sıkıştığım bir yerden kurtaracak ivmelenmeyi veriyor mu?
Evet.
Veriyor.
Onu çok rahatlıkla alabiliyoruz.
Gidiyor konusunda bir sorunumuz yok.
Hiç problemimiz yok.
Şimdi ben ve e, yeni ürettiği iki bin yirmi yirmi bir serisinde bin iki yüz ellilerde e, ön kaliperi B M W olarak geldi. Arkalar Brembo.
Evet.
E, ön kaliperdeki e, B M W tercihini de şu anda iki bin yirminin sonunda değiştirdi. Tekrar Brembo'ya dönmüş bildiğim kadarıyla. Hı hı. Sen frenlemesinden ar- aracın memnun musun?
Ben çok memnunum.
Güvenli şekilde durabiliyor musun?
Duruyorum. Kısa mesafelerde durabiliyor. Ya zaten bu motoru benim tercih etmemdeki en büyük nedenlerden birisi de para lever ve telelever sistemi.
Tabii ki.
Ee, önceki motorumda ön frene bastığım zaman motor öne çökme yapıyordu. F yedi yüz G S kullanıyordum daha önceden. Bu sistemle birlikte motor komple kendisi aşağıya çöktüğü için ben daha rahat ettiğimi düşüneceğim için, daha doğrusu daha rahat edeceğimi düşündüğüm için, e, bin iki yüz elliye geçtim ve iyi ki geçmişim.
Tabii abi, yani inanılmaz konfor, inanılmaz bir güzel.
Evet. Ya frenlerinde, e, ben hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Arka freni de güçlü. Ben kullanırken onu da hissettim.
Arka fren de iyi. Evet.
Yani bin iki yüzlere göre daha kuvvetli bir arka freni var.
Evet.
E, bu trafik sıkışıklığında falan hani bastığın zaman çok böyle tepkisi sert geliyor. Aa, duruyor, hissettiriyor sana.
Evet. Evet.
O yüzden o anlamda da frenlerinde de bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Güzel günlerde kullan. Bu efsane bir motor abi.
Teşekkür ederim.
Devam ediyorum. L E D aydınlatma önde yine böyle açıldığında motor hareket ilk hareketinde böyle bir yapan güzel bir farım var.
Evet. Karşılama ışığı. Evet.
Far bildiğim kadarıyla dönüşlerde de ad- adaptif.
E, adaptif. Evet.
Yani gidonu çevirdiğin tarafta dönüş yaptığın yere doğru far böyle kendini döndürüyor içeriden.
Birazcık dönüyor. Evet.
Adaptif bir farın da var. Bu da çok kullanışlı, güzel bir özellik.
Evet.
Camı değiştirmişsin, A D V camı almışsın.
Ee, sağ olsun bir
Yet, ilk gelen yetmiyor muydu sana?
o ya ben onda daha fazla rüzgar aldığımı düşünüyordum.
Neden değiştirdin?
Özellikle bu omuz bölgelerime, şu bölgeye rüzgar aldığımı düşünüyordum.
Hı hı.
E, bir deneyeyim dedim. E, bundan da gayet memnunum. E, bir arkadaşım e, yeni bir motor almış. E, camın rengini değiştirmiş.
Hı, füme falan yapıyorlar.
E, füme veya siyah almış. E, boşa çıktı dedi. İster misin dedi, bir dener misin dedi. Ben de olur dedim. E, ilk günüm bugün.
Süper. Öyle mi?
Evet evet.
Ha. Sende de füme cam mı vardı?
Yo, orijinali vardı bende.
Sen normal camı vardı yani.
Evet, ben füme sevmiyorum.
Aynı, düz renk.
Bir arkadaşımın motorunu kullandığımda füme camlı bir motor vardı.
Hı hı.
E, benim görüşümü sanki engelledi diye.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Tasarım olarak çok güzel ama onu taktığım zaman ben de az görecekmişim gibi geliyor.
E, evet. Ben denedim.
Ben, ben de Or- Orhan'ın motorun, motorunda var.
Evet.
Aynı şeyi ben de hissettim. Yani ön camı füme yapmak benim de görüşümü engelliyor. Sana katılıyorum.
Özellikle gece sürüşlerinde e, engelliyor.
Tabii tabii. Çok çok engeller abi.
Evet.
Yüzde yüz katılıyorum. Tabii sen e, motora bir takım güzel eklemeler yapmışsın aldıktan sonra, hani görüyorum.
Evet.
Onlara geçmeden önce yakıt tüketimiyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kaç litre bir deposu var?
yirmi litre deposu var.
Çok güzel. Ee, kaç kilometre gidiyorsun aşağı yukarı? Aklında mı?
E, üç yüz, üç yüzün altına düşmüyor.
Düşmedi.
Düşmüyor.
Ortalama yakıt tüketimi?
beş beş buçuk seviyesinde.
beş buçuk civarında.
Evet.
İyi, bence gayet yeterli. Şöyle devam edelim. Quick shifter'ım var.
Var.
Ee, birinci vitesten sonra zaten ben mesela debriyajı hiç kullanmam. Sen de muhtemelen sürekli quick shifter'da gidiyorsundur.
Ee, çok seviyorum. Çok seviyorum.
Çok kullanışlı bir şeymiş.
Evet.
Ee, ben de işte eskiden kullandığım motorlarda şey abi, yani normal quick shifter olmayan motorlarla bunun arasında çok ciddi bir fark olduğunu kullanınca anlıyorsun.
Aynen.
Şaftlı bir motorumuz var zaten.
Evet.
Normal e, düz G S'lere göre sende abi şey var, koltuk ısıtma var ilaveten.
Evet. iki bin ön ve arkada.
Ön arka galiba.
Arka buradan kumanda ediliyor. Ön gidondan kumanda ediliyor. Ee, iki bin yirmi bir modellerde e, özellikle Türkiye'ye gelen serilerde e, standart olarak getiriyor. Türkiye paketinin içerisinde bu.
Türkiye paketi en dolu paketlerden biriymiş bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. Çünkü bizim insanlarımız böyle bir şey eksik olduğu zaman almak istemiyorlar.
Evet.
Onun için e, hatta ben alçak sele alayım diye istemiştim. Isıtma olmayacağı için e, konfor seleyle geldi. E, Böyle ilk biraz rahatsızlık hissettim. Hani daha üzerine binmeden ya ben aslında alçak istedim, neden bana bunu getirttirdiniz diye.
Hı hı.
E, satıcı arkadaş dedi abi birkaç gün kullan, olmadı e, ya değiştiririz, bir şey yaparız dedi ama ben alıştım yani.
Değiştiririz.
O benim alışkın olmadığımla alakalı bir endişemmiş.
Anladım.
Onu da öğrendim yani.
Aldıktan sonra fark ettim ki aslında gayet konforlu diyorsun.
Aynen öyle. Çok güzel.
Ki ısıtması olması, şimdi normalde hani ya bu kadar da motorcuda koltuk ısıtma nedir falan diye düşünebilirler.
Evet.
Soğuk havada kullanınca arkadaşlar eminim anlayacaklardır.
Evet. Ama gerçekten işe yarıyor.
Yani elcik ısıtma ve koltuk ısıtma soğuk havada hayat kurtarıyor.
İşe yarıyor. Evet.
Ee, elciyi bile, yani el, avucunun içinden sıcaklığı almak bile hakikaten insanı ısıtıyor. Ki omuriliğinin, yani kanın dolaştığı bölgede aslında e, popodan aldığın sıcaklık tüm kanı ısıtıyor.
Evet.
Bu da e, çok daha uzun süre kullanmanı sağlıyor soğuk havalarda.
Evet. Doğru.
O yüzden çok avantajı var. Bilmeyen e, ne gerek var diye düşünebilir. Olunca öyle demiyorsun.
Evet.
Hakikaten ihtiyaçmış diyorsun.
Aynen.
Şimdi tabii bundan başka sen bir Lone Rider ön far koruyucu taktırmışsın.
Evet.
E, bin iki yüz ellilere özel çapraz gelen.
Evet.
E, sonra şunları görüyorum. Şu kapaklar güzel olmuş burada.
Evet. Sis farları orijinal B M W'nin e, kapakları e, Çin'den aldık.
Bunlar, evet, o standart. Sis farları B M W motorunla beraber geliyor mu?
Hayır.
Hayır, ilave ekstra aldın.
Ekstra, ilave. Evet.
Bu koruyucular Touratech gördüğüm kadarıyla.
Evet. Touratech. Onlar da gelmiyor.
Bu koruyucu korumalar da yok.
Evet.
Motor bunları taktırdığın zaman çok ihtişamlı görünmüş bu arada.
Evet.
Ee, yani diyorsun ki farları orijinal B M W'den aldım.
Tabii ki.
Şunları da ilaveten dışarıdan taktırdım.
Aynen öyle.
Korumaları da Touratech'ten taktırdım.
Evet.
Gayet de güzel görünüyorlar korumalar.
Yani onu B M W'den neden taktırmadığımı da söyleyeyim. B M W'den e, aldığımız motor koruma demiri şu bölgedeki sarı kapağı birazcık görünümünü engelliyor.
Ha, anladım.
E, bunun e, daha şık olduğunu gördüm.
Bence de daha şık. İyi yapmışsın. Doğru karar yani.
E, bir de bir de B M W'de krom renk. E, ben siyah aldım.
Ha, krom renk yakışmaz abi, yok.
Evet. Evet. Siyah daha iyi olur diye öyle yaptım.
Bence doğru karar vermişsin.
Evet.
Bir de normal standart deliklerimiz var. Ali Baba'dan kapattırmışsın gördüğüm kadarıyla.
Evet. <laughs> Evet, bunları kapattık. Bunlar da gayet güzel görünüyor şu anda.
İyi yapmışsın. Ee, hiç lastiklerini değiştirdin mi aldıktan sonra?
Hiç değiştirmedim.
Hala gayet dişli görünüyorlar bu arada.
İyi görünüyor. Muhtemelen işte ben kışın çok fazla kullanmıyorum motoru.
Hı hı.
Yeni sezona girerken yeni lastiklerle girmeyi planlıyorum.
Arka çanta yeni mi?
Bu yeni, evet.
Onu sonradan aldın galiba.
Sonradan bu da ilave.
Orijinal B M W galiba.
Orijinal B M W Vario.
Hatırlıyor musun fiyatını?
Yanılmıyorsam ya Ekim iki bin yirmide yedi bin T L civarındaydı.
Anladım.
Şu anki fiyatını bilmiyorum.
Pahalıymış. O sırt koruması, yani sırt dayaması onunla mı geliyor?
E, tabii takım, takım.
Beraber mi geliyor?
E, bunlar B M W'de ayrı ayrı kodlarda ama hani biz e, arkaya çanta istiyoruz dediğimiz zaman şu e, montaj plakası, sırt dayama vesaire hepsi toparlanıyor.
Ayrı satılıyor.
E, set, set halindeki fiyatını ben söylüyorum.
Tek bir şey olarak satılıyor. Anlıyorum. Peki şu var mıydı Birol?
Bu var. Evet. Bu demir var.
O zaman demek ki e, hazır çanta takılacak yeriyle beraber gel, gelmiş aslında motor.
Evet. Şu ilave.
Şimdi şuradaki deliği bildiğim kadarıyla yan çanta takma deliği, doğru mu?
Evet, evet.
Bunun bir de yan çantaları da var.
Ben almadım.
Almadın.
Yan çanta ben sevmiyorum. Tercih meselesi. Ben e, yalnız seyahat ettiğim zaman sosis diye tabir edilen çantalardan e, yolcu koltuğuna sabitliyorum.
Çok normal.
Öyle kullanıyorum. Rüzgar aldığını düşünüyorum yan çantalarla motorun.
Evet. Sallıyor da biraz.
Evet, öyle düşünüyorum ama e, Vario marka çantalarda herhangi bir ekstra koruma şey e, çanta demirine ihtiyaç duymadan şu iki noktaya ve şu noktaya sabitlenerek takılabiliyor.
Hmm. Müthiş. Demek ki ihtiyacın olsa daha uzun seyahatlere çıkarsan ya da artçılı gideceksin. O zaman iki çanta alıp takıp kullanabilirsin.
Düşünülebilir, evet.
Güzel günlerde kullan. E, motorun memnun olmadığın bir özelliği var mı? Ya e, geçmişten de motorcu olduğun için hani şeyi biliyoruz. Daha önce de bayağı motor kullandın. Şimdi bu motoru aldığın zaman ya şurasında eksiklik var dediğin herhangi bir sorun var mı?
Ben hiç öyle bir şey söyleyemeyeceğim.
<laughs> Süper.
<laughs>
Çok iyi. Ben de öyle düşünüyorum. Ee, ben G S kullanıcıları zaten motorlarına aşıktırlar yani.
Evet.
Kesin bir duygusal bağınız oluyor bir süre sonra.
Kesinlikle.
Ben de öyle oldum ilk aldığım zaman. Aman Allah buna kadar güzel bir şeymiş diye. Sonrasında ise hayat öyle devam etti. Şimdi yenisini alalım diye uğraşıyoruz. Daha ileriye doğru.
İnşallah.
Birçok özelliği var. Hız sabitleyici, işte modları var. Buradaki ekran yeni.
Evet.
Ekranda mesela bin iki yüzlere bin iki yüz elliler arasında ekranda fark var. Yazılımda daha geliştirmeler yapmışlar. Hı hı. Hele hele bu yeni gelen R T serisi var biliyorsun, büyük ekranlı.
Evet, daha geniş ekranlı.
Ondaki navigasyonu inanılmaz güzel hale getirmişler.
Evet.
Telefondan bağlanıp telefondan B M W Motor, Motorrad uygulamasıyla birlikte e, harita giriyorsun ve seni buradan ana ekranından yönlendiriyor bildiğim kadarıyla.
Gö- görebiliyorsun.
Sen buraya telefon tutucu takmışsın.
Evet.
E, burası aslında navigasyon yeri. Ama, ama ben hepimiz burada telefon <laughs> tutucuyla kullanıyoruz.
Evet. Aynen. Daha rahat, daha güncel.
Ya dağ bayıra çıkıyor olsak, hani böyle atıyorum telefonun çekmeyeceği bir bölgede motor sürüyor olsak o navigasyona ihtiyacımız olabilir.
Evet. Gerçi onun da çözümü var. Hani çevrim dışı haritalar var.
Aynen.
Onların da çözümleri var şimdi.
Şimdi onu söyleyecektim. Ee, gideceğin yerin ikini indir abi.
Tek tek problemimiz var. Ya telefonda tek problemimiz var. Benim yaşadığım tek sıkıntı. Bazen ışığı yetersiz oluyor. Ben renkli vizör kullanıyorum.
Ha.
Işığı yetersiz oluyor. Hani görmekte zorlanıyorum. O zaman vizörü...
Yüksek gü- güneş ışığında katılıyorum.
Evet, evet.
Bana da aynısı.
O zaman açıyorum, bakıyorum. Belki belki hani e, Garmin'in orijinalinin e, ışığı belki daha fazladır.
<laughs> Navigasyonda evet.
Onu bilmiyorum ama kullanmadım.
Onun da fiyatı bin euro civarında bu arada.
Evet.
E, altıncı versiyonu çıktı e, geçtiğimiz yıl.
Hı hı.
İşte altıncı versiyonu bin euroya satıyorlar ama e, bence ihtiyaç var mı? Yok. E, çevrim dışı haritalar hayat kurtarıcı.
Bir, benim de evet.
İndiriyorsun ve istediğin yere seni götürüyor.
Evet.
Yakıt tüketimini konuştuk, hızını konuştuk, konforunu konuştuk. Şu anda e, senin aldığın fiyatla sıfır arasındaki çok ciddi fiyat farkı var, onu konuştuk.
Var.
E, memnun olduğun yönlerini, memnuniyetsizliğini konuştuk ki yok. Güzel günlerde kullan.
Benim hiçbir memnuniyetsizliğim yok. Gayet güzel.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Güzel günlerde kullan, kazasız belasız. Hep birlikte gezelim bol bol inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin, anlattığın için motorunu.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Arkadaşlar, Birol kardeşimden e, çok güzel bir şekilde anlattı o da. Dinledik güzel motoru. Şimdi istiyorum ki bundan sonra iki bin yirmi ikilerde, iki bin yirmi üçlerde yeni alan arkadaşlar da bizim ekipte arkadaşlarımız yeni motorlar alacaklar. Onları da bir dinleyelim, bakalım, kıyaslayalım. Bu versiyonla bir sonraki versiyon arasında neler var? Onları da konuşuyor oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.